Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tığ modeliyle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, pembe bir iple çalışacağım. Tığ numaramı da göstereyim sizlere. 2 numara 1.70 milim. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atmaya başlıyorum. Bakın bir miktar zincir atacağım. Pardon, ilmek dedim. Bir miktar zincir alacağım. Bakın şöyle. Bir miktar zincir aldıktan sonra bakın şöyle fazladan 1, 2, 3 zincir alıyorum. Tığıma doladım. Bu üçüncü zincirden, yani şöyle sayalım: 1, 2, 3. 3 tane zincirimi bırakıyorum ve dördüncü zincirin içerisine bir trabzan yapıyorum. Bakın. Sıradaki zincirimden bir trabzan daha yapıyorum şöyle. Tığıma doluyorum ve sıradaki zincire bir trabzan daha. Bakın. Tığıma doluyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde tüm zincirlerimin içerisine ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarımızı tamamlayalım. Bakın arkadaşlar, sıra sonuna kadar şöyle trabzanlarımı yaptım. <coughs> Şimdi 1, 2, 3 zincir aldım, geriye dönüyorum. Birinci trabzanın tepesine şöyle ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Sıradaki trabzanımın tepesine yine bir trabzan daha, bakın. Tığıma doluyorum. Yine buraya toplamda 4 tane trabzan yapıyorum. Bakın burası kenarlar olacak. 4 tane trabzan yaptım. Şöyle.
Tığıma doladım. 1 2 3. trabzanın bakın 1 2 bıraktım. 3. trabzanın tepesine 1 tığıma doladım. 2 tığıma doladım. Üçlü fıstık yapıyorum bakın. Şöyle kapattım. 1 2 3 zincir aldım. Tekrar tığıma doluyorum. Aynı yere 1 tekrar doladım. 2 tekrar tığıma doluyorum. 3 Üçlü bir fıstık yapıyorum ve kapattım. 1 2 3 zincir aldım. Tekrar tığıma doladım ve aynı yere 1 tığıma doluyorum. 2 tığıma doladım. 3 Üçlü fıstık yaptım ve kapattım. Bakın şöyle. Tığıma doladım. Bakın 1 2 tane bıraktım ve 3. trabzana bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine 1 ikili trabzan yaptım. Hemen sıradaki trabzana 1 2 hemen sıradaki trabzana tekrar bir ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4. Bir tane daha yapıyorum. Toplamda 5 trabzan yapmış oldum. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Tığıma doladım. 1 2 tane trabzan bıraktım ve 3. trabzana şöyle batıyorum, uzattım. Tekrar tığıma doladım. 2 tekrar 3. Üçlü bir trabzan üçlü bir fıstık yaptım. Bakın kapattım. 1 2 3 zincir, tekrar doluyorum. Aynı yere bakın, aynı yere 1 tekrar doladım. 2 tekrar doladım. 3 <coughs> Üçlü bir fıstık yaptım, kapattım. 1 2 3 zincir aldım. Tığıma doladım. Aynı yere 1 2 üçlü trabzan fıstık yapıyorum. Şöyle bakın. Tığıma doladım. 1 2 tane bıraktım ve 3. trabzanın tepesine aynı şekilde bakın trabzanlarımı yapıyorum.
2 3 4 5. 5 tane trabzan yaptık bakın. Bu şekilde ben şimdi buradan döneceğim arkadaşlar. Sizler bu şekilde yapıp ayarladıktan sonra fazla gelen yeri şu şöyle şuradan kesebilirsiniz son trabzandan. Çünkü <coughs> trabzanda ayarlaması daha zor oluyor. Çünkü hani mesela şişte örsek ilmek atıyoruz, sayısına göre atıyoruz ama trabzanda bu şekilde tığla ördüğümüzde biraz fazladan yaparsanız daha iyi olur. Bu şekilde ayarladıktan sonra geriye dönüyoruz. Yani ben model anlatacağım için arkadaşlar sizler devam edebilirsiniz. Ölçerek de yapabilirsiniz. Şimdi 2 3 zincir aldım. Hemen buraya trabzanlarımın tepesine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Pardon arkadaşlar, şöyle bakın ilk trabzanımı söküyorum. Bakın tığıma doladım. Şöyle trabzanımın arka kısmından bakın arkadaşlar. Şimdi buradan geriye döndüm. Tığıma doladım. Şöyle iç kısmından bakın. Şöyle bakın tekrarlayacağım. İki trabzanımın şöyle iç kısmından ara kısmından giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma doladım. Bakın sıradaki trabzanımın bu aradan girip diğer aradan şöyle çıkıyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrarlıyorum. Bu şekilde buraya 4 tane trabzan yapıyorum. Bakın. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir aldım. Bakın şurada üçlü fıstığımız var. En ortasındaki fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle. Bakın. 1, 2, 2 zincir aldım. Aynı yere yine tığıma dolamadan bakın boş. Tekrar buraya aynı yere batıyorum. Bir sonraki sırama zemin hazırlamış oluyorum yani. 1, 2, 3 zincir tığıma doladım. Bakın şimdi buradaki trabzanlarımın şöyle ortasından girip 1 tığıma doluyorum. Bakın hemen yanındaki trabzanıma 2 tığıma doladım. 3 ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. 4 Toplamda 5 tane bakın trabzanımı yapmış oldum. Şöyle 1 2 3 zincir aldım. Bakın bu şu üçlü fıstığım var. En ortasındakine bakın şuraya en ortaya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir aldım. Aynı yere tekrar sık iğne ile batıyorum arkadaşlar. Tekrarlıyorum. 1 2 3 zincir aldım. Tığıma doladım. Bakın şimdi buraya geldik. Şu iki kısmın arasından giriyorum. Bir tane trabzan yaptım. Tığıma doladım. Tekrar bir trabzan. Tığıma doluyorum. Bakın 3 tığıma doladım ve burada kenar içinde 4 tane trabzan yapmıştık. 4 trabzanın tepesine uyguladım. Bakın burası modelimin arka yüzü. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, ön yüzünden de bu şekilde görünmeye başladı. Şimdi bu sıramızı da birlikte yapalım. 1 2 3 zincir aldım. Bakın buradaki trabzanımın tepesine 1 2 3 pardon 2 3, bakın 4 tane trabzan yaptım buraya şimdi. Şöyle normal trabzan yaptım. Bakın bu sıramda normal trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir aldım. Tığıma doladım. Bakın bir önceki sırada şuraya zemin hazırlamıştık. Bakın 2 zinciri alıp tekrar aynı yere batmıştım. Bakın. Buraya giriyorum. 1 2 tığıma doluyorum ve 3. Dilerseniz burayı 4 de yapabilirsiniz arkadaşlar. 4 de dörtlü fıstık da yapabilirsiniz. İpinizin ince ve kalınlığına göre bakın. 1 2 zincir aldım. Dilerseniz tabii böyle burada bollaşma olursa 2 zincir alabilirsiniz. Eğer daralma olursa da 3 zincir alabilirsiniz. Tabii onu eliniz hani nasıl oluyorsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben yine 3 zincir aldım. Aynı yere batıyorum. 1 bakın aynı yere tığımı doladım. 1 2 3 dörtlü fıstık yapıyorum. Bu sırada dörtlü yapayım ki hani dolgunluğuna bakabilirsiniz. Bakın burada 3 yapmıştım. Benim ipim birazcık ince arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 zincir aldım. Tekrar aynı yere 1 2 3 4. Tercih tamamen size kalmış. İpinizin ince ve kalınlığına göre 3 veya 4'lü fıstık yapabilirsiniz. Bakın burada da dörtlü fıstık yaptım. Daha belirgin oldu gördüğünüz gibi.
Tığıma doladım. Buradaki trabzanlarımın tepesine bakın sırayla trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın. Pardon, tığıma doladım. Aynı yere bakın şuraya. 1, 2, 3, 4'lü fıstık yaptım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir aldım. Tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3, 4'lü fıstık yaptım arkadaşlar. Ve kapattım. 1, 2, 3 zincir aldım. Tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3, 4'lü fıstık yapıyorum. Ve kapattım. Bakın. Tığıma doladım. Burada yine 4 tane trabzanım var. 1, 2, 3, 4. Şöyle arkadaşlar, ben bu araları şu kısımları beşli trabzan yaptım. Diyelim ki bir tane daha model yapsak 5 trabzan. Kenarları dörtlü yaptım. Hani modelimizin bitiş yerini dörtlü yaptım. Ara modellerimizi beşli trabzan yaptım. Bakın gerçekten güzel bir model. Şimdi arka yüzünde yine bir önceki sırada tekrarlamıştık. Kısacık bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Şöyle bakın. Yine buraya 3 tane zincir alıyorum. 1, 2, 3 dönüyorum. Tığıma doladım. Bakın şimdi buradaki trabzanın ortasından giriyorum. İkili trabzan bakın. Tığıma doladım. Hemen yanındaki bakın şöyle bir trabzan. Tığıma doluyorum. Hemen sıradaki trabzanın ortasından giriyorum. Tığıma doladım. Arka yüzünde bu şekilde örüyoruz. Bakın şöyle ön yüzünü çevireyim. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel bir görüntü oluştu. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi göstereyim. Ben daha önce çalışma yapmıştım yine.
Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu modelle neler yapabiliriz? Alize iplerle çalışırsak yelekler yapabiliriz. Bebek örgülerinde kullanabiliriz. Bebek battaniyesi yapabiliriz. İçine astar dikersek bereler çok güzel bereler olur. Atkılar atkı da olabilir. Yani atkıda çok emin değilim ama dilediğiniz örgülerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.